Şimdi bu dikdörtgenin uzun kısa kenarı 306 santimetre, kısa kenarı da 455 santimetre.
Ne?
O zaman 455. O zaman arkadaşlar bunu santimetre kare cinsinden bulmak için 306 santimetre kare ile 455 santimetreyi çarpalım.
Peki çarptım, 139.230 santimetre kare çıktı.
Evet. Bence bunu kolay olsun diye metrekareye çevirelim.
Metrekareye çevirelim.
Evet.
Metrekareye çevrilmesi eşittir 13,9230. Arkadaşlar bunu bir yuvarlak hesap yapalım bence de.
O zaman 14 metrekare.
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 14 metrekare.
Evet, 14 metrekare.
Evet.
Bu tabanın alanı 14 metrekare.
Bir şey daha sormak istiyorum. Sen bu işleme başlamadan önce tahminin çıktı mı ya da yaklaştın mı?
Yaklaşmıştım. 10 metre.
Sen Kerem?
Ben de birkaç metrekare fazla geldi.
Sen?
Benim 13 metrekare çıkmıştı.
Senin kaçın?
Benim 9 metrekare. O zaman Şevval arkadaşımızın dediği
Ama bir şey atlıyorsunuz. Benim tam 14 metrekare çıkmıştı. Ondan ben daha iyi tahmin yaptım. Şimdi de bunun çevresini bulalım.
çevresini bulalım. <coughs>
Hadi Tuğçe.
Zaten burada var şeylerimiz, uzunluklarımız.
Evet, doğru söylüyorsun.
139 306'ya. Hesap makineleri de yapsın.
Evet.
İkisini toplarız ilk önce.
Sonra da 2 ile çarparız.
Evet.
Aynen.
1522 santimetre.
Çevresi 1522 santimetre oldu değil mi?
Santimetre.
Evet.
Evet. Arkadaşlar aslında şunu da yaparsak çevresini metre cinsinden hesaplayalım bunun da.
Evet, onu da yapalım.
1522 santimetre çevresi eşitse o zaman 15 metre 22 santim eder.
Aynen, evet. Çok doğru söylüyorsun.
15 metre 22 santim.
Ben geldim usta olarak bu odanın dört tane duvarını, tavanını, zeminini sıvayla kapladım. Ama ben hesap kitap bilmiyorum. Geldim size. Ya bunun duvarların toplam metrekaresi ne kadardır diye size başvurdum. Şimdi bunu nasıl bulacaksınız? Yani bütün duvarların hepsinin toplamını, metrekaresini nasıl çıkaracaksınız?
Evet.
Okan anlatır mı?
Anlat.
İlk önce yukarıdaki ile alttaki duvarlar eşit olduğuna göre bunların ikisinin ilk önce buranın alanını buluruz. 2 ile çarparız, ikisinin alanının toplamı çıkar. Sonra karşılıklı iki kenarı daha çarparız. Yine bunların ikisinin alanları çıkar.
En sonunda şuradaki iki kenarın alanlarını bulup 2 ile çarpınca hepsini topla.
Biz bütün bu alanın alanını bulmak için ilk önce yükseklikle genişliği çarparım. Sonra bu yüzey bu yüzeye eşit olduğu için 2 ile çarparım. Sonra bu iki yüzeyin alanını bulmuş olurum. Şimdi buranın da yüksekliğiyle genişliğini çarparım. Aynı yüzey burada da olduğu için onu da 2 ile çarparım. Sonra tavanın
Tamam.
genişliğiyle yüksekliğini çarp.
Yüksek.
Sonra tavanın kısa kenarıyla uzun kenarını çarparım. Sonra alanını bulmuş olurum. Sonra tabanla tavan eşit olduğu için 2 ile çarparım. Bundan sonra hepsini toplayıp bütün odanın alanını bulmuş olurum.
Bundan sonra da metrekareye çevirebiliriz.
Evet, doğru.
Çok doğru söyledin Kerem. Teşekkür ediyoruz. Size bir soru sormak istiyorum alanlarla ilgili. Bu boş alanın alanını nasıl bulabiliriz?
Peki ben söyleyeyim mi?
Söyle şunu.
Genişliği ve uzunluğunu çarparız. Alanı çıkıyor.
İkinci yol da var. Onu da Tuğçe'sin.
Onu ben söyleyeceğim.
Onu da ben söyleyeyim. O zaman şöyle yaparız. Bütün bu duvarın boşluğu da saymadan genişliği ve uzunluğunu çarparız. Sonra da yine bunu buradaki alanı bulup bundan çıkarız.
Evet.
İlk problemi yapalım. Şevval, bunu yapabilir misin şimdi bize? Metreyle.
İlk yolunu yapacağım.
İlk yolu.
Ya o zaman uzunlukla genişliği yapalım.
Yardım eder misin Asya?
Şurada alttan ölçeyim.
Evet.
Şey, yalnız bakın şuraya kadar getireyim. Ne kadar çıktı?
95.
95.
Çarpı.
Kerem 95 santim.
Çarpı. Nasıl yapacağız?
Bir dakika, onu şöyle.
Dur. Tamam. Ne kadar?
95 santim.
Burası da 102.
102.
102.
İkisini çarparsak
Çarparsak alanı çıkar.
bir dakika.
Yanlış yaptım.
95 çarpı 100 102.
969.
169 santim.
Düşecek. Bir dakika. Bir dakika.
Sen tut onu. Bu da ikinci yol.
224.
224.
224.
224. Şurayı
Şimdi genişliğini alalım.
Yani 2 metre 6.
Kaç çıktı?
58.240 santimetre kare çıktı. Bunu metrekare 58.000 58.240 santimetre kare.
Dur biliyorum.
Santimetre kare çıktı.
58 50 58 virgül ay pardon 5,8240.
Şimdi bu boş alanı çıkarıp bu dolu alanı bulacağız.
Doğru alalım.
Az önce boşalan kaç çıkmıştı?
Kaç çıkmıştı Tuğçe bakalım.
Arkasında mı yazıyor?
Evet, bir dakika.
969 santimetre kare.
969. 969.
58.000 kaçtı?
5 tam 5 metre 8240 santim çıktığına göre
58.200
Çıkar.
o da 0, metre cinsinden 9969 çıkıyor.
960.
57.271 santimetre kare.
Yani
Buranın alanı 58.240 çıkmıştı. Boşluğun alanı da 969'du. Çıkardığıma göre 57.271 santimetre kare çıktı.
Evet. Arkadaşlar aklıma bir şey takıldı. Ustalar alan ölçülerinin ne olduğunu bilmese ne olurdu ki?
ya şimdi
Yani mesela şimdi fazla tuğla gelirdi. Çünkü bilmedikleri için hem bu kapıyı da yapmazlardı. Hemen direkt bütün yüzeyi yaptıkları için tuğla fazla artardı.
Ve bu da para şimdi
Bu da para fazla gelirdi.
Fazla veya eksik gelirdi. Ayrıca arkadaşlar az önce ilk yaptığımız denemede burada ne kadar tuğla gideceğini tahminen ölçmeden önce buranın böyle uzunluğunu ve genişliğine bakmıştık. Yani burada alan ölçülerini bilmeseydik buranın alanını bulamazdık. Ayrıca tuğla da ne kadar gider bilemezdik.
fazla tuğla gelince de boş boşuna paramıza ziyan olurdu.
Evet.